Eş anlamlı kelimeler turnuvasına hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bireysel performanslara Mert ve Toprak ile başlayacağız. Öğretmenim bir Toprak. şey söyleyebilir miyim? Söyle. Bir ara ben bir tane videoda yoktum çünkü o zaman piyano festivalim vardı. Şeyde doğaya gitmiş, Ömerli köyüne gitmiştik. Orada çektiğimiz videolarda yoktun değil mi? O zaman neredeydin? O zaman piyano festivalindeydim. Nasıl geçti peki? Çok güzel gelişti. Sadece bir tane köşe yanlışlıkla bastım. Nota mı? Nasıl geçti peki? Neler yaptınız? İşte çalıştık, şey yaptık. Güzel miydi? Eğlendin mi? Evet. Aferin. Başlayalım mı? Evet. Başlıyoruz. Hmm, al. Kırmızı. Evet. Devam. Ak. Beyaz. Evet. Ben hemen bir şey diyebilir miyim? Söyle Alife hoşanna <laughs> <Nusret mi> olsun kanalımıza abone olalım. Nusret olsun. Tamam, teşekkür ederiz. <laughs> Çok sağ ol. <olun. gülüyor> Hazır. Kara. Ak. Ah! Ay, siyah. Siyah. Eş anlamlı kelime neredir? Anlamı söyleyebilir miyim? Sen de söyle. Benimle ilgili yorum yapan herkese teşekkür ediyorum. Ha, aferin sana. Bu, o zaman şöyle yapalım. Bu turnuvada herkes bir şey yapabilir. Eee, bir şeyler söyleyebilir, İsterseniz <laughs> şey yapabilirsiniz. Yorumlara ait veya arkadaşların bildirimlerine ait, abone olmaya ait bir şeyler söyleyebilirsiniz. Hazır. Kelime. Tümcek. sözcük. Sözcük. Evet. Devam. Bir şey mi Söyle Ergün sende. Eğer... Eğer benim arkadaşımız, arkadaşım Mert izliyorsa bunu lütfen kanalıma abone ol ve Fatih'e buluşalım bana toplar. <laughs> Mert mi? Evet bana bir de toplar. Tamam hazır. Devam ediyoruz. Konuk. Evet. Devam. Özlem. Duygu. Özlem. Bir şey çok özlüyoruz. Ben söyleyeyim hasret. hediye. Hay, Sürpriz. Hediye. Armağan. Evet. Sen de söyle Gökhan. Kötü yorumlar olabiliyor. O da var. Ama yor kötü yorumları görünce üzülüyoruz değil mi? Evet. Ne olması gerekiyor? Eğer beğenmediyseniz beğenmenizi söylemiyorum ama lütfen yorumlayı o zaman kötü yorumlar yazmayın. Yazmayın değil mi? Daha doğru. Aferin. Devam ediyoruz. Görev. vazife Evet. Yanıt. Cevap. Evet. GÜZ Son Evet. Irak. Şey söyle Kerem. İngilizce konuşacağım. İngilizce konuşacaksın, söyle. Yani. Peki. Yani. kanalıma <laughs> <laughs> Teşekkür ederiz. Başlıyoruz. Başlıyoruz. <laughs> Düş. Yani. abi ben ne demiştim? Tam bir daha, başka bir tane. Yok yok başka. Küçük. Büyük. Hayır, eş anlamda. Küç. <laughs> Küçük. İnce yok yani. Yok ben söyleyeyim, ufak. <laughs> Söylüyorum. Büyük. <laughs> Arda ne yapıyorsun? Büyük. <laughs> Büyük. Uzun. Hayır. Büyük. Ben söyleyeyim, iri. Devam <laughs> ediyoruz. Ben de sen <laughs> Hmm. fayda. Yarar. Evet Arda. Aynı değil mi? Arda söyledi. Evet, devam ben ediyoruz. Anladım. Anladım. Bir şey Söyle Efe. Şey Ronaldo'nun kanalına abone olun. Biz mi Ronaldo'nun kanalına abone olun? Tamam biz oluruz. Ronaldo'nun olduğu videolar var. O kanallara abone oluruz. Öyle yapalım. Hazır. Devam tamam. ediyoruz. Hmm. Vatan. Millet. Değil. Yurt. Yurt. Devam ediyoruz. Kaygı. Endişe. Evet. Birey. Ne? Birey. Varlık. Ha. Hayır birey. Birisi. Fert. Devam ediyoruz. Tür. Çeşit. Çeşit. Hmm. Lisan. Hayır, değil. Değil. Son iki kişi kaldı. Bir de bu arada benim için de video videoyu beğenip kanalıma, kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> bu videoda bayağı şey aldık, yorum <laughs> aldık. Gökmin sen ne demek istersin? Hmm. Ben şey, şey, Hı -hı. Aferin. Devam ediyoruz. Hmm, konut. Şey Ev. Aynı anda. Ev. Örneğin ben evet, Kim evet, söylemiş? Kim? Ceyhun mu? Aferin sana. Tebrik ederim sen. Evet. Ceyhun kazandı arkadaşlar. Oo, <laughs> şey Ali, Efe, Ali Efe bir şey söyleyecek. Arkadaşlar. <laughs> sen de istiyorsun değil mi zaten? Tamam anlaştık. Ama.